Selamünaleyküm. Ben Yarmasula Ahmet. Bugün gene konumuz amelelik gene şimdi açılık ana siyaseti bırakmat sanman. Arkadaş amelelik gerçekten çok güzel, çok kaliteli bir meslek. Neden diye sorarsa ilk başta benim amelelik dedin mi yiyip içeceğim aklıma gelir yani. Yiyip içme bin kere maşallah. Hurutanın. Piskevit var. Hurutanın. Bandırma var, bandırma cevizli ha. Şimdi iplik var, ipliği yemen. Ay arkadaş ameleliğin rahatlığını var mı? Alma bir yandan, portakal bir yandan. Bu içinde şerbet mi pekmez mi kolan bilmem bu bir yandan. Yiyebiliriz adam telefon ta var. Ya şimdi amelelik deyince şöyle iki yanınıza bir bakın ya işte gelinecek buralarda doğal ortamlarda çalışılacak. İlk önce bir amele olmak için arkana şöyle dağı alacaksın. Koca da arkanda olacak. Ondan sonra Bismillahirrahmanirrahim deyip çalışmaya başlayacaksın. İstirahat sıralarında ya yiyecekleri içecekleri görüyorsunuz işte yeni biçiliyor. Çok iyi. Ya Allah ecir versin o devlet dairesinde çalışan amirlere, memurlara ya. Adam sabahla ya bir simitçi alıp da yiyebilir miyim bir çaycağız da diye öyle titrerler ya. Ne otururlar da baş getirirler akşamalar o sandalyelerde bilmem. Ben arkadaş bir yerde yarım saat otursam kendi sandalye ya bana batar ya. Bildiğin batar. Ama burada da ortamda ya öyle hoşuma ediyor. Ya ameleliğin iyi bir konusu daha var ama yiyip içmeden ayrı bir de vücudun böyle direnç olması lazım. Akşam ender öyle vardın mı yattın mı diye. Yılan gibi arkadaş bir yatıyorum ben. Ya gece bu belimden aşağısını yani o gene belimde çember sarılı pontu düşmesin diye. Buradan aşağısını kesseler geçseler haberin olmaz ya. Öyle insanı dinlendiriyor. Tanınmayacağız yani. Takı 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 ki motor çalışır orada. Ben o çalışan motoru sürerim normalde. Dinleni kadar bir yanda motoru sürüyorum. Yani anlayacağınız bana dinlenme yok. Ya dün birazcık da kahveyi üşütmüşüm bilir misiniz? Bu 12 şapka giyili kafamda biri bu. Biri de şu şapka yani. Bunda da herhalde bir yazı yazılı, Erdoğan yazılı da. Ya Erdoğan Erdoğan'dır. Yani şimdi bir kafamda şapkadan benim bir şey çıkarman yani. Bundan kuş çıkmaz yani. Ben de kuş yumurtası kadar beyin var. Bu beyinle arkadaş kendi koca memleketi yöneteceğini sanıyorum. Allah ecir versin bu normalde ya o yönetim yapan adamlara. Ben gene de bir şey demiyorum o adamlara. Herkes olduğu yerde huzurlu mutlu olsun. Yaşasın amelelikler. Sizlere bu çayır kaşından seslenmiyorum ha. Bura kayfenin oğu da değil. Bura Çıldır mevkinin kösmeneleri. Ağam da sağ olsun bu bize gene yedirdi içirdi. Elinden esmesin ağalık arkadaş. Ağalık vermiyle, yiğitlik vurmuyla. Sağ olsun var olsun ağam bize iyi bakar. Ya ama ben yiyesem de gerçekten can almıyorum ya 40 kilo şeyin. At ölür meydan kalır, yiğit ölür şan kalır. İyi günler.